Merhabalar, bugünkü aracımız 2010 model Hyundai i30 aracımıza 7 inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Aracın ilgili hatlarını dolaşan özel bir çerçeve kullanıyoruz. Bu araçlarda hem dijital klima seçeneği hem analog klima seçenek yapısını oluşturabiliyoruz. Şu andaki aracımız dijital klima seçeneği. Oluşan fiziki görüntü bu şekilde ortaya çıkıyor. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmuyoruz. Birebir karşılıklarını kullanıyoruz. Orası orijinalle dönüşte herhangi bir problemle karşılaşmayacak kullanıcı. Bir önemli konu, direksiyon kontrol tuşlarını cihaz üzerinde çalıştırılması sorunsuz bir şekilde çalıştırdık. Cihazımızın USB konnektörlerini torpido içerisine aldık. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites aldığımız zaman kameramız devreye giriyor. Boş ya da ileri vites alıyoruz. Otomatik devreden çıkmış oluyor. Tekrar etmek gerekirse aracımız 2010 model Hyundai i30 dijital klimalı aracımıza 7 inç Android multimedyamızı entegre ettik. Bir adet çerçeve kullandık. Konektör yapılarını bozmadık. Direksiyon kumandalarını çalıştırdık. Geri görüş kamerasıyla montaj tamamlanmış oldu. Cihazımız araca neler kazandırıyor? Öncelikle bu tarz bir arayüz sizi karşılıyor. Farklı arayüz seçeneklerinde ilgili uygulama üzerinden hem satın alma hem de dahili hafızasındakilerini kullandırma yeteneğine sahip cihazımız. Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz sunuyor. Şu anda Apple telefonunun kablosuz CarPlay arayüzündeyiz. Hazır buradayken Spotify'dan bir müzik açarak direksiyon kontrollerini de gösterelim. Ses açma, ses kısma, şarkı ileri geri tuşları problemsiz çalışıyor. Mod tuşu da kaynaklar arası geçiş tuşu olarak çalışmış oluyor ya da farklı bir fonksiyonda üretilebilir nitelikte altyapısı var ürünün. Android Auto'yu da kablosuz sunan cihazımız her iki akıllı telefondan ekran yansıtma yani screen mirroring kısmını da yine ilgili uygulama üzerinden kablosuz gerçekleştiriyor. Başka neler yapıyor? Radyo kısmı, radyoda RDS sinyallerini alabilir nitelikte radyo istasyon hafızaları var. Dinlediğimiz istasyonu ismiyle kaydedebiliyoruz. Bu şekilde 18 adet istasyon kayıt altına alınmış oluyor. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı. Cihazımız Bluetooth 5.0 kullanıyor. Mikrofon kazanç ayarları, cihazın üzerinde mikrofon ve harici mikrofonu sol direğe çektik. Böylelikle telefon görüşme kalitesi en üst seviyeye çıkmış olacak. USB konnektörlerini torpido içerisine çektiğini söylemiştik. İlgili kısımda takılı flash bellek üzerinden videolar ya da müzikler açabiliyoruz. İlgili ikona dokunup klasör seçimlerimizi yapıp videolara erişim sağlayacağız. Yeri gelmişken belirtelim, cihazımız 1.4.600 IPS ekran kullanıyor. Aracın değişik açılarına bakıldığı zaman kesinlikle görüntü kaybı yaşatmaz ve kullanıcıya günlük hayattaki akıllı telefonlardan aldığımız o dokunmatik hissiyatı da sunmuş oluyor. USB konnektörlerinin klasör seçimlerimizi yapıp müziklerimize de erişim sağlayacağız. Bu şekilde direksiyon kumandaları da burada sorunsuz çalışmış olacak. Cihazımızda 3 türlü navigasyon var. Birinci tür navigasyon GPS üzerinden çalışan offline navigasyon, ilgili GPS sinyallerini görebiliyorsunuz. İkinci tür navigasyon internet paylaşımı yapılıp Play Store hesabı oluşturulduktan sonra bu hesap üzerinden kurulmuş ya da kurulacak Google haritalar, Yandex ya da farklı uygulamaları kurup kullanabilir kullanıcı. Üçüncü tür navigasyon ise Apple CarPlay ve Android Auto modundayken konum mantığını araçta kullanmış olacak. Apple CarPlay üzerindeyken Apple'ın kendi haritası, Yandex, Google Maps gibi uygulamalar, Android Auto kullanırken de yine Android telefondaki uygulamaları da buradan yönetmiş olacağız. Android işletim sistemli ürün Play Store hesabı oluşturulup internet paylaşımı yapıldıktan sonra YouTube ya da birçok içeriğe de erişim sağlamış olacak. Bir eklentimiz geri görüş kamerası olduğunu söylemiştik. Geri vites aldığımız zaman kameramız devreye giriyor. Kullandığımız kamera analog HD bir kamera. Derinlik, netlik ve açı veriyor. Kullandığımız cihazdaki ayar vasıtasıyla şu ilgili referans çizgilerini aracın genişliği ya da otopark çizgi genişliklerine göre ayarlanabilir nitelikte. Boş ya da ileri vites aldık. Devreden çıkmış oldu. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor? Hakkında kısmına girdiğimiz zaman TS18 platformu bu işin en stabili TS10 ile birlikte. Sebebi ise sistem iyileştirmelerini bir server üzerine yapabilecek altyapıya sahip. Sistem iyileştirmenin tamamını ilgili kısımdan yapabiliyoruz. Cortex'in A55 işlemcisini kullanıyor. 1.6 GHz hızında ve 8 çekirdekli, RAM 4 GB, 64 GB dahil hafızası var ürünümüz. Aracımız 2010 model Hyundai i30, dijital klima ya da analog klima içinde farklı çerçeve seçeneğiyle kurabiliyoruz. 7. Android cihazımızı sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.